Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den abdest ve gusülde kullanacak su miktarı bölümündeyiz. 6073. hadis. Abdullah İbni Muhammed babası Tarik ile dedesi Akil'den naklediyor. Resulullah Aleyhisselam abdest bir müt, gusülde bir sağ su yeterli buyurmuştur dedi. Bunun üzerine orada bulunan bir zat Akil'e bu kadar su bize yetmez diye itiraz etti. Akil de bu kadar su senden daha hayırlı, saçı da senden daha çok olan zata yetti diye cevap verdi. Bu arada kastettiği kimse Resulullah Aleyhisselam'dı. Evet. Burada fazla su harcamamaya teşvik var. Bir de bunlar Suudi Arabistan'dalar. Bunu da lütfen aklınızda tutalım yani. Ayrıca işte yıkandım, orama su dedim, burama su dedim, böyle vesvese yapanlar var ya. İşte bu hadise bakın. Vesvese yapmayın. Velhamdülillah.